Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Bir gün Eyüp peygamber çıplak olarak yıkanırken üzerine altın çekirgeler düşmeye başladı. Eyüp aleyhisselam da onları toplayıp elbisesine doldurdu. Bunun üzerine Cenab-ı Mevla, Eyüp, ben seni bu gördüklerine dönüp bakmayacak kadar zengin kılmadım mı diye seslendi. Eyüp aleyhisselam da, evet, izzetine yemin ederim ki beni çok zengin kıldın. Fakat ben senin lütfettiğin berekete doyamam dedi. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriften öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. 1. Hayır ve bereket kazandıracak şeyler elde edilmeye çalışılmalı, değerli insanların ikramı geri çevrilmemelidir. 2. Zenginlik bir nimettir. Eyüp peygamber gibi Allah'ın nimetlerine şükreden bir zengin olmaya çalışılmalıdır. 3. İnsan ne kadar zengin olursa olsun Cenab-ı Hakk'ın lütuf ve yardımına her zaman muhtaçtır. 4. Kapalı yerlerde çıplak yıkanılabilir. Açık yerlerde kimse görmese bile çırılçıplak yıkanmamalıdır. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemize bu hadis-i şerifi güzelce anlamayı ve mucibince amel etmeyi nasip eylesin. Amin.